Zombie Apocalypse.
Ne çok yankı yapıyor ya.
Oğlum kanalıma abone olun bak, 120'ye doğru gidiyoruz.
Bu kanal mı var?
Son iki videomu gördünüz mü? Photoshop'ları nasıl yapmışım?
Ben yeni kanal
Oğlum bana kamuflaj lazım ya. Drop kovalamamız lazım. Abi bot peşine düşün. Bugün yine bana bana ayrılmak düşer.
Niye patlatamayacağım?
Havaya fırlatırım valla. Havaya fırlatınca ölüyor mu? Sen ölüyor musun?
Hmm.
Sen ölüyor musun? Evet. Bak burada kill var.
Şurada adamlar var.
Düşman görüldü.
Orada adamlar var.
Aa,
Tamam, drop da değil.
Yalnız alanın ortasındayız. Arada kalacağız. Haberiniz olsun.
Evet.
İşaretlerinizi kaldırın ya.
Dikey tutamağını bana bırak. Yokmuş ki. Neyle geliyorsunuz siz la? Bütün haritayı üstümüze çekin, çekin. Yakın oyna mıstık bana. Yakın oyna bana, yakın.
Ben şu an
Lootunuzu yapmadınız mı? Hala neye bakıyorsunuz? Bu
Bu
Kendimizi bir köşe almamız lazım.
oyun bizde bizde.
Dayı.
He.
Royal Pass kaç yaptın?
90 küsürle 2 görev kaldı. Onları yaparsam avuklu 3 düşman. Çatışma olmuş burada. Avukla 5 adam öldür. Bir de avcı kamuflajı al falan diyordu. Adam çarpmış da bunu. Keskin susturucu var. 2x var. 2x alırım.
İkinci seviye kask var mı?
Hı hı.
Neredesiniz? Gelin yanına.
Var var.
Dayı araba var.
Nerede?
Görüldü at.
Marked a vehicle.
O drop'u alan Kamil işte. Bak bunu öldürmüş. 3 seti varmış.
Atlıyor tabi.
Hayra'yı kim düşürdü la?
Salağa bak bakayım nerede?
200 metre ileride. Adamlar burada gördüm.
Düşman görüldü.
Ya işte böyle konuşmadı mı böyle oluyor işte, anladın mı?
Ölüyorlar.
Konuşacaksın abi bu oyunda.
Oo, arkadan çarptı.
Toplanın toplanın Emre, çok ayrı oynuyorsunuz. Bana doğru gelin. Aa motor geliyor buradan da.
Arada kaldı.
La adamı öldüremedim ya la.
Yaklaşıyorlar.
Toplandınız mı buraya?
İyileş.
Abi dikkat et, o tarafta da adam var.
Sıkıyor işte. Ona bakıyor. Nerede?
Abi bir görsem zaten.
Bomba geldi içimize, bomba geldi.
Gel yanıma.
Nereden görüyor sıkıyor ya.
Geç geç, cover'da mısınız? Mustafa bayılttığımı öldürsene, ne yapıyorsun sen?
Nerede ki baygın?
Aa burada önümde, kayanın orada.
Basın şunları ya. Bas.
Önünde adam, önünde, niye çıkıyorsun oraya? Ya niye çıkıyorsun kardeşim ya?
Sen niye gelmiyorsun yanımıza?
Geliyorum.
Amanı
Gelirken geldim ya.
bok var arabada.
Bak
Oynayacaksan adam akıllı oyna, oynamayacaksan çık git.
adam baygın arkadaşını da kaldırdı senin yüzünden.
Geliyorum ya.
Açığa niye çıkıyor?
Basarken koy.
Çoğu
Adamlar karşı tepede, görmüyor mu Mıstık?
Düşman görüldü.
Mıstık orada dur aynen.
Cama dikkat et. Sağ tarafına.
Burada da var biri.
Ne?
Ya ben görmedim.
Gel gel alana gel, alana gel.
Adam var ya şuraya
Çabuk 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 çabuk. Çabuğa bak.
Hala öyle.
Araba geldi, araba geldi dördüncüleri.
Sivas'ta harcamışlar.
Zamanında bassana kitini sen. Şarjörü değiştireceğim. Bir kişi kaldı zaten.
Ben başıma geleceğini biliyorum bu oğlum.
Dedim size arada kaldık diye. Dinlemiyorsunuz ki.
Efsane maç oldu oğlum. Ben bunu YouTube'a atmaz mıyım? Sakin sakin sakin.
Değil mi?
Adamları ben öldürdüm. Kit basarak girsene alana bak benim gibi. Hiç mi oynamayı bilmiyor? Kit dönerken gireceksin alana yeğen.
Hadi git alana git.
İyi alan geliyor.
Alan geliyor.
Lan bir alan daha mı geliyor?
Ne sandın ya?
Lan ne çabuk geliyor, daha toparlayamadım kendimi.
Silahı.
Öldüm ki ben. Lan koş.
Gider ona bakar. Ölecek ki. Git dön, git dön, git dön.
Öldü.
Hayır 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 hayır.